Sürücü sınavında otuz tane ilk yardım sorusu sorulmakta. E, şimdi aldığımız bilgiler doğrultusunda da daha seri bir şekilde otuz tane ilk yardım sorusunu birlikte çözelim. Birinci sorumuz, bayılan hastaya ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? A. Soğuk içecekler içirmek. B. Şok pozisyonu almak. C. Duyu organlarını uyarmak. D. Temiz havaya çıkartmak. Bayılmalarda geçici bilinç kaybıydı bayılmalar. Temiz havaya çıkartabiliyorduk. Duyu organlarını uyarabilirdik. Şok pozisyonu veya e, değerli arkadaşlar verebilirdik. Ancak soğuk içecekler içirmek uygulanmaz. Doğru cevap A. İkinci sorumuz, hangi durumdaki kazazedeye göğüs kemiği dört beş santimetre aşağı inecek şekilde basınç uygulanır? Bu kalp masajlarında e, uyguladığımız e, bir yöntemdi. Şıklarımızı alalım. A. Solunumu düzensiz olan. B. Kalbi düzensiz çalışan. C. Solunum sayısı azalan. D. Kalbi duran. D şıkkı kalbi duran doğru cevap. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde kırık olduğunda atel tespit uygulaması yapılmaz? A şıkkı kalça kemiğinde, B köprücük kemiğinde, C ön kol kemiğinde, D bacak kemiğinde. Doğru cevabımız B köprücük kemiğinde. Hatırlarsanız köprücük kemiği üçgen sargı beziyle e, sabitlenir ve tespit edilir. Doğru cevap B. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kanamayı azaltmak için uygulanan yöntemdir? A. Kanayan yeri oksijenli su ile yıkamak. B. Kanayan yere sıcak uygulama yapmak. C. Kanayan yeri kalp seviyesinden yukarı tutmak. D. Kanayan bölgeyi yıkayarak pıhtıları temizlemek. Hatırlayacağımız gibi kanayan bölge kalp seviyesinden yukarıda tutulur ve e, basıncı, kanamanın basıncı azaltılırdı. Bu bir yöntemdir değerli arkadaşlar. Doğru cevap C. Beşinci sorumuz, karın bölgesinde iç kanama olduğu düşünülen bir kazazedeye aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Şıkları inceleyelim. A. Şok pozisyonunun verilmesi. B. Ağızdan bol sıvı verilmesi. C. Üzeri örtülerek sıcak tutulması. D. Yaşamsal bulguların incelenmesi. İç kanaması olun, olan e, kazazedelere kesinlikle ağızdan bol sıvı verilmez. Doğru cevap B. Altıncı sorumuz aşağıdakilerden Altıncı sorumuz aşağıdaki yaralanmalardan hangisi kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Kaburga kırığı olanlar. B. Omurga kırığı olanlar. C. Kolunda yara ve kırık olanlar. D. Birinci derecede yanığı olanlar. Doğru cevabımız omurga kırığı olanlar mutlaka sedye ile taşınmalılar. Aksi takdirde felç olma ihtimalleri vardı. Doğru cevap B.
Yedinci sorumuz, çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken yaralı aşağıdakilerden hangisidir? A. Solunum yolu zehirlenmesi olan, B. Bilinci yerinde olmayan, C. Açık karın yarası olan, D. Ayak kemiği kırık olan. Doğru cevabımız D. Ayak kemiği kırık olanlar en son taşınmalıdır. Sekizinci sorumuz, tıbbi yardım istenirken aşağıdakilerden hangisinin bildirilmesi gereksizdir? Hatırlarsanız kısa, öz, anlaşılır olması gerekiyor e, bu bilgi verilirken. Şıklarımıza göz atalım. A. Yaralının eğitim durumunun, B. Araçların hasar durumunun, C. Olay yerinin tam adresinin, D. Yaralı sayısının. Burada önemli olmayan, bildirilmesine de gerek olmayan yaralının eğitim durumunun, yani doğru cevap A. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki organlardan hangisinin yaralanmasında öksürme ile ağızdan köpüklü kan gelir? Şıkları okuyoruz. A. Mide, B. Karaciğer, C. Akciğer, D. Dalak. Doğru cevabımız C. Akciğer. Onuncu sorumuz, yanık derecesini belirlemede aşağıdakilerden hangisi diğerlerine nazaran daha önemlidir? Sorumuza dikkat edelim değerli arkadaşlar. Belki hepsi önemli ama en fazla önemli olanı bizlere soruyor. A. Yakıcı madde ile temas şekli. B. Yakıcı etkiyi gösteren maddelerin miktarı. C. Yaralının üzerinde bulunan giysilerin cinsi. D. Yanık yüzeyinin genişliği ve yanığın derinliği. Doğru cevap D şıkkı, yanık yüzeyinin genişliği ve derinliği e, yanığın derecesini belirlemede en önemlidir. on birinci sorumuz, araçlarda emniyet kemeri kullanılmasının yararı aşağıdakilerden hangisidir? A. Otomobilin daha iyi sürülmesini sağlar. B. Kazalarda ölüm ve yaralanma riskinin azalmasını sağlar. C. Sürücünün araç içinde daha rahat hareket etmesini sağlar. D. Araç kullanırken sürücünün direksiyon hakimiyetini sağlar. Doğru cevabımız B şıkkı, kazalarda ölüm ve yaralanma riskinin azalmasını sağlar. on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gözlük ve lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler için doğrudur? A. Araç kullanırken gözlük ve lenslerini kullanmak zorundadırlar. B. Yalnızca şehir dışı yollarda gözlük ve lens kullanmak zorundadırlar. C. Yalnızca gece araç kullanırken gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. D. Bu tür adaylara sürücü belgesi verilmez. Buradaki doğru cevabımız A şıkkı, araç kullanırken gözlük ve lenslerini kullanmak zorundadırlar.
on üçüncü sorumuz, burkulmalarda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisini yapmak yanlıştır? Arkadaşlar lütfen hep hatırlattığım bir şey, sorunun sonunu doğru algılamak gerekir. Yanlış olan soruluyor bize burada. Şıklarımızı okuyalım. A. Burkulan bölgenin dinlendirilmesi. B. Burkulan bölgenin yüksekte tutulması. C. Burkulan bölgeye sıcak uygulama yapılması. D. Burkulan bölgeye buz torbası konulması. C şıkkı yanlıştır. Çünkü burkulan bölgeye sıcak uygulama yaparsak orada kanamayı çoğaltabiliriz. on dördüncü sorumuz. Belli bir görevi yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne denir? Hatırlayalım arkadaşlar. En küçük yapı taşı hücre, aynı hücrelerin bir araya gelmesiyle doku, dokuların bir araya gelmesiyle organ, organların bir araya gelmesiyle sistem oluşuyordu. Burada bize sorulan belirli görevi yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne denir? A. Sistem, B. Organ, C. Destek doku, D. Hücre. Doğru cevabımız B. Organ. on beşinci sorumuz, kalp ve kan damarları vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? A. Dolaşım sisteminde, B. Sindirim sisteminde, C. Solunum sisteminde, D. Sinir sisteminde. Hatırlayacağınız gibi bu konuyla ilgili bilgi vermiştik. Kalp ve kan damarları dolaşım sisteminde yer alır. Doğru cevap A. on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafik kazasının en önemli sebepleridir? Tekrarlayalım sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Yolların bakımsızlığı. B. Uyarı işaretlerinin yetersizliği. C. Trafik görevlileri, görevlilerin yetersizliği. D. Sürücülerin kurallara uymaması. Doğru cevabımız D. Sürücülerin kurallara uymaması trafik kazalarının en önemli sebebidir. on yedinci sorumuz, sürücüler neden ilk yardım bilgisi ve becerisine sahip olmalıdır şekliyle. Şıklarımızı okuyalım. A. Çevredeki bulaşıcı hastalıklardan korunmak için. B. Hastaları iyileştirecek tıbbi tedaviyi uygulamak için. C. Kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleleri yapabilmek için. D. Kendisinin ve yakınlarının sağlığını korumak için. Doğru cevabımız C. Kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleleri yapabilmek için, çünkü o kazalara, trafik kazalarına en yakın olacak insanlar sürücülerdir. on sekizinci sorumuz. Egzoz gazı zehirlenmesine, egzoz gazı zehirlenmesi hangi yolla olur? A. Sindirim yolu ile, B. Dolaşım yolu ile, C. Boşaltım yolu ile, D. Solunum yolu ile. Kolay bir soru. Hepinizin bilebileceği bir soru. D. Solunum yolu ile. Doğru cevap D.
on dokuzuncu sorumuz. Hastanın serin yere alınması, su ve tuz kaybının giderilmesi için hastaya meyve suyu veya tuzlu ayran içirilmesi. Yukarıdaki ilk yardım uygulamaları hangi durumda yapılır? Şıklara göz atıyoruz. A. Kafa ve beyin yaralanmalarında. B. El bileğinin burkulmasında. C. Sıcak çarpmasında. D. Bayılmada. Bu uygulamalar değerli arkadaşlar sıcak çarpmasında uygulanır. Yani doğru cevap C. yirminci sorumuz bak dinle hisset yönteminde bak ne anlama gelir? A şıkkımız kaç yaralı olduğuna bakılması. B. Yaralıda kırık olup olmadığına bakılması. C. Yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması. D. Kaza bölgesinde yanıcı madde olup olmadığına bakılması. Buradaki bak yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması anlamına gelir. Doğru cevap C'dir. yirmi birinci sorumuz bebeklerde soluk yoluna herhangi bir cisim kaçması halinde çıkartmak için ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Bu konuyla ilgili bilgi vermiştim ama kısa bir hatırlatma yapayım. E, bebekler ve çocuklarda ağız aşağıda olacak e, şekilde e, sırtına hafifçe vurarak yabancı cisim çıkartılmalıdır. Bu bilgiden sonra sorumuzu ve şıklarımızı tekrar okuyalım. yirmi birinci sorumuz bebeklerde soluk yoluna herhangi bir cismin kaçması halinde çıkartmak için ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanmalıdır? A. Yüz aşağı olacak şekilde kol üzerine yatırılır ve kürek kemiklerinin arasına vurulur. B. Sert bir yere sırt üstü yatırılır ve boyun üzerine baskı yapılır. C. Sırt üstü yatırılır, ayakları yükseltilir. D. Şekerli su içilir. Doğru cevap yüz aşağı olacak şekilde kol üzerine yatırılır ve kürek kemiklerine arasına vurulur. Yani bebek e, el ayası üzerine alınır, sırtından e, yüzü aşağıda olacak şekilde tutulur ve kürek kemikleri arasında vurulur. Doğru cevap A. yirmi ikinci sorumuz. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yapılacak uygulamanın en doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir? Seçeneklerimize bakalım. Birinci seçeneğimiz ağız içinin temizlenip hava yolunun açılması. İkinci seçeneğimiz solunum kontrolü. Üçüncü seçeneğimiz dolaşım kontrolü, nabız atımlarına bakılarak. Sorumuzu tekrar hatırlatalım. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yapılacak uygulamaların en doğru sıralamasını bize soruyor arkadaşlar.
Öncelikle ağız içinin temizlenip hava yolunun açılması, daha sonra solunumunun kontrol edilmesi, daha sonra da dolaşım kontrolü yani nabız atımlarına bakılması. Doğru cevap bir, iki ve üç. yirmi üçüncü sorumuz, ayak veya bacaktaki yaralanmalarda kanamayı azaltmak için basınç uygulanacak bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. Karın ön kısmı, B. Dizin ön kısmı, C. Bacak dış kısmı, D. E, kasık iç kısmı. Hatırlayacağınız gibi baştaki bölgelerde şakaklara, e, sırt ve e, omuzdaki bölgelerde köprücük kemiği iç kısmına, koldaki ve gövdedeki kanamalarda koltuk altına, bacak ve ayaktaki büyük kanamalarda ise kasıkların iç kısmına basınç uygulanırdı. Doğru cevabımız D. Kasık iç kısmı. yirmi dördüncü sorumuz, suni solunum işlemleri öncesinde ilk yardım olarak yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? A. Solunumu uyarmak için göğüs bölgesine yumruk atmak. B. Başı geriye alıp ağız içini temizleyip hava yolunu açmak. C. Suni solunuma başlamadan beş dakika beklemek. D. Hastanın ayaklarını yükseltmek. Verdiğimiz bilgilerden kolaylıkla e, başarabileceğiniz, doğruyu bulabileceğiniz bir soru. B şıkkı. Başı geriye alıp ağız içini temizleyip hava yolunu açmak. yirmi beşinci sorumuz. Araçlarda ilk yardım çantası hangi amaçla bulundurulur? Şıklarımıza göz atalım. A. Trafik denetlemelerinde göstermek. B. Araç muayenelerine, muayenelerinde göstermek. C. Kazalarda ilk yardımda kullanmak. D. Araç donanımı tamamlamak. Doğru cevabımız kazalarda ilk yardımda kullanmak olacak. Doğru cevabımız C. yirmi altıncı soru. Kaza yerindeki araçtan yaralının çıkartılmasında ilk aşama aşağıdakilerden hangisidir? Şıkları incelediğimizde hepsinin bir aşama olduğunu göreceğiz ama soruda ilk aşama dediği için dikkatlice şıkları inceleyelim. A. Yaralıyı taşımak için sedye getirilmesi. B. Motorun durdurulup aracın sabitlenmesi. C. Yaralıyı araçtan çıkartmak için yardım istenmesi. D. Yaralının araçtan çıkartılabileceği çıkış yerlerinin sağlanması. Doğru cevabımız B. Motoru durdurulup aracın sabitlenmesi. İlk yardımcı öncelikle kendi güvenliğini sağlamalıdır değerli arkadaşlar. Hatırlayacaksınız verdiğimiz bilgilerden. Doğru cevabımız B.